Dur dur adamı hemen şey yapmayın. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kanka ne yapıyorsun?
കന്നുകാലികളുടെ
Nasıl oynuyoruz oyunu?
ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോതിക്കിരി നല്ലത് പാടി Ne oluyor lan?
Şeye nasıl oynuyoruz?
പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി തണ്ടട് പലയേട് പറയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ.
Bu bunu vurun bunu bunu. Kanka bloklayın bunu, bloklayın. <laughs> Bloklayın, sıkıştırın köşe.
Oraya abi alın oraya.
Sıkıştır <laughs> gel gel köşeye sıkıştır gel.
Sıkıştır sıkıştır.
Gel gel sıkıştır çıkan. <laughs> Çocuk krize <laughs> geliyor.
Bir şey çıkmasın.
Şş, adamlar geliyor. Smoke yok mu smoke? Smoke atın smoke.
Attım attım. Hayır.
Adam geliyor. Yusuf geliyor. Ses çok kısık bende. Allah. Burada burada.
Ne oluyor lan? He?
Eymoş, şimdi biz milleti şey yapacağız, tamam mı babacığım? Oho, haritada da ikinciyiz. Evet, hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Yeni bir Zula videomuza hoş geldiniz. Güzel trollü bir videoya, e, yani izlerken böyle keyif alacağınız bir video. E, onu söyleyeyim. Ne yapsak ne yapsak diye düşündük. Dört kardeşimle beraber rekabete girdik. Pompikleri çektik. Bir kişi gelecek yanımıza şimdi. O bir kişiyi trolleyeceğiz abi. Tüh ya, neredeyiz ya? Nerede bu? <laughs> Yürüyün yürüyün.
Gel gelin beyde.
<laughs> Bloklayak. Selamünaleyküm. Dur dur adamı hemen şey yapmayın. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kanka ne yapıyorsun?
Nasıl basıyorsun abi şey?
Nasıl oynuyoruz oyunu?
Bike nasıl basıyorsun bike?
Şş, şeye nasıl oynuyoruz? Bu bunu vurun bunu bunu.
Sakin sakin.
Kanka seni vurmamız lazım. Bir dakika dur. Gülmeyin lan, çocuğu trolleyelim.
Adam geldi adam.
Kanka dur. Allah. <laughs> Öldüm lan.
Selamünaleyküm.
Bir dakika dur, şuradan mı gideceğiz? Fight, biz bu haritayı bilmiyoruz. Oğlum haritada birinciyim, anasını satayım. İkinciyim. Bloklayın bunu, bloklayın. <laughs> Bloklayın, sıkıştırın köşe.
Oraya abi alın oraya.
Sıkıştır, <laughs> gel gel köşeye sıkıştır gel.
Sıkıştır sıkıştır.
Gel gel sıkıştır çıkan.
Ne oluyor lan?
<laughs> Çocuk krize
He? Anasını satayım ne oyun
geliyor.
Bir şey çıkmasın.
oynuyor Ramazan.
Adamlar geliyor. Smoke yok mu smoke? Smoke atın smoke.
Attım attım. Hayır.
Adam geldi. <laughs> Adamlar geldi oğlum.
Adam gel.
Neredeler lan? <laughs> Yusuf korkuyorum.
Gel. Bilal abi gel be.
Yusuf geliyor. Ses çok kısık bende. Allah. Burada burada.
Ne oluyor lan? He?
Ananı satayım. Ay Yusuf.
Nasıl oynayacağız bu oyunu? Konuş konuş.
Abi tutun abi.
Nasıl oynanıyor bak?
Tutun tutun
Konuş.
Nasıl oynanıyor?
tutun burada. Tutun. Tutun bunu.
Nerede o? Nerede o?
Burada B gidiyor.
<laughs> Tut tut, sıkıştır sıkıştır.
Oyunu bilmiyorum. Usta ranka gelmişti.
Sıkıştırın şunu abi.
Sıkıştırın sıkıştırın.
Nasıl iş ya?
Sıkıştırın. <laughs> Sıkıştırın bunu, sıkıştırın bunu. Bunu sıkıştırın, araya alın. Gelin, nereye gitti bu?
Burada. Şimdi.
He tamam, smoklayın smoklayın. <laughs> Çıkamaz.
Attım oraya.
Ben de şunlara bomba atayım. Anam bomba yedik lan. Oğlum oyunun sesi yok.
Sen orada dur, ben burada durayım.
Aha. Dur.
Geldi. Hepsi burada.
Adam arkadan geliyor. Sağına bak Yusuf.
Tek başınasın.
Anam. Tek kaldım buralarda.
Gladio kazandı.
Tamam mı? Öbür tarafta bloklayalım bunu.
Ben G Gaming'e geçtim.
Ha bu burada.
Taarruza geçtim ben.
Tamam hadi birkaç el alalım. Öbür tarafta bloklayalım. Gençler vallahi buraya kadar izleyen kardeşlerim. Şimdiden şöyle like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Nerede?
Mitte, mitte, mitte fıçıda.
Vur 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 vur. <laughs> Mışlı.
Bir kişi kaldı.
Mışlı mışlı. <laughs> Nerede?
Silev'de pusuyor. Hemen sağında abi.
Kırmızıda mı?
Onun da girince evet orada.
Burada mı?
Evet solunda lan Yusuf.
Aaaa, <laughs> Tamam biraz şeyi çekelim abi.
Zula kazandı.
Normal silahları çekelim. Sonra bizim çocuğu trolleyelim. Ya da bunu bloklayın bloklayın. Aa öldü öldü bu.
Abi sorsana nasıl yürülüyor diye.
Bu öldü. <laughs> Killer bir şey daha sorabilir miyim?
Hocam nasıl yürüyoruz biz?
Sor.
Ben nasıl yürüyebilirim?
W tuşuna bas. W A S D L.
Ba- basıyorum bak geri gidiyor. Bak bak görüyor musun bak.
W W.
Bak şimdi S'ye basıyorum öne gidiyor. Ama niye böyle oldu?
O zaman sen tuşların senkronizasyonunu değiştir.
Aa adam vurdum galiba değil mi? Ben mi vurdum?
Hı. Kırmızıda.
Adam nerede lan?
Oho.
Onu satayım ne vurdu lan.
Koru.
Gelin şeyde ağın içinde plante o hepimiz oturalım bir yerde gel. Pompikleri al gel. <laughs> Hepimiz oturalım, B gelmesinler. Killer bu öbür tarafı sen git. Biz bu tarafı tutak. Böyle oturak burada biz.
Tamam.
Tamam. Herkes bir yere otursun evet. Bakın bomba atayım, gelen var mı? <laughs> Millet küfür edecek bize anasını satayım. Gelince söyleyin lan. Killer orada şeyler gözüküyor mu adamlar?
Adamlar gözükmüyor. Hile açmam lazım.
Düştü.
Hileyi nasıl açacağız?
Gideceksin bir tane siteden yükleyeceksin işte.
Sen kullanıyor musun? Sen kullanıyor musun?
Git Zula hile yaz yükle. Hayır ben kullanmam.
Biz seni şikayet edeceğiz.
Neden?
Ya.
Hile varmış sende.
Yo. Hile olduğunu kanıtla ben kendimi şikayet edeyim.
Gir gir Yusuf, gir Yusuf gir. Bomba, bomba yok mu lan?
Yo.
Oğlum bomba <laughs> kurmamışlar ki.
Yok yok yok.
A giriyorlar. Yemekhanede.
Lider katili.
Aa vurdum. Burada önümde.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Bir kişi kaldı.
Emmi çöz çöz çöz. Arkamda. Mid'den geliyor. Çözün biriniz. Emmi çöz. Çöz çöz çöz. Çözdü.
Sonra
Hayır be.
Lan etme lan. Öbür taraftan tutacağım hadi.
Gladio
Ben basıyorum bir tur.
Sağ be.
Vallahi öldüm.
Ben. Ben de kırmızıdan gideyim bari.
İki kişi.
Burada.
Var ben öldüm.
Üç kişi tam kafa.
üç. T K sal.
T K.
Sal.
T K.
Nerede?
Bir kişi kaldı.
La.
Lan niye bozdunuz T K'mı?
Ya reis nasıl giriyoruz oraya?
bak soldan git, soldan git.
Kasap lider
Dersin.
Ay abi
Reis oraya
katili.
ölüyordum ya.
nasıl giriyoruz söyler misin?
Devre.
Ölüyordum ha.
Evet.
Roller değişiyor.
Son anda.
Nasıl o nasıl
Adam çok yalan atıyor ya.
Be Beyz'de oturak mı? Beyz'de oturak mı? Tarık.
Dur dur.
nasıl ses?
Kapıyı blokla abi, kapıyı blokla.
Kapıyı bloklayın kapıyı.
Bombayı kur ve patlat.
Pompalı al, kapıyı blokla.
Çıldırtın çıldırtın kapıyı, burayı tut burayı tut burayı tut. Sağ sol geç. Tut adam geçti. Allah senin belanı vermesin.
Ya.
<laughs> Öldük. Allah ben gidiyorum. Bloklayın lan şu kapıyı.
Uzun.
Bombayı kur ve patlat.
Abi tam kapı girişi.
Killer sen burada kal, sen burada kal. Killer sen burada kal. Gitme bir yere.
Tamam buradayım ben.
Ha. Lan gelsenize, nereye gidiyorsunuz manyaklar?
O kapıya gelin abi, buraya gelin.
Ben seni koruyacağım.
Millet bizi görmesin.
Killer, Killer bizim başkanımız. Bunu koruyacağız.
Gel gel gel.
Başkanımızı koruyun. Koruyun başkanımızı. Geçin buraya.
Yusuf gösterme oğlum. Yusuf geç.
Şşt, team buraya geçin. <laughs> İçeriye geçin. Ne yapıyorsunuz orada? Geçin oğlum, sağ solu tutun. Tek tek sağ solu tutun. Şşt, Cem geçsene.
Hadi her yeri smoklayın.
Oğlum smoklamayın. Niye smoklayorsunuz? Aa adam gelmiş. <laughs> Gelsinler gelsinler. Geliyor geliyor. Çık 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 çık.
On beş kişiye saldırdım. Vurdum durdum saymadım.
Çık çık. <laughs>
Bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Çık çık B B B B gel B gel. Helal lan size. <laughs>
Zula kazandı.
Çok iyiydi lan. Bir daha bir daha. Bir daha bir daha.
Bombayı kur ve patlat.
Bir daha aynısı aynısı.
Bir oynayalım.
B gidelim B gidelim. Direkt B gidelim. Oğlum blok yedim, öleceğiz. Gir gir, bombayı kurun, bombayı kurun. Killer bombayı kur. Haydi A gidelim, A gidelim.
Başladım abi. Yemekhane önü.
Yürü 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 yürü. A gidelim, A gidelim. Yürü ben geliyorum yeşilden.
Abi. Ben aldım.
Benim sesi açmam lazım. Yeşil. Ambulans üstünde. Bu çatar mıyım?
Lider katili.
Aa! Aa! Kuruyorum, koruyun beni lan. Yemekhaneye bak.
Bomba kuruldu.
Kendi base tarafından geliyor be.
Kendi base'inden geliyor.
Gel. Oğlum A tarafına mide niye bakan yok? Neyse ben bakıyorum mide.
Bir kişi kaldı.
İkisi de orada.
Helal.
Zula kazandı.
Bombalara smokladım. Gel gel gel. Gir gir A gir A gir A gir. Adam bomba attı, sağda bomba attı.
Oğlum midden niye girmedi kimse? Ambulans istiyor.
Mezarlıkta.
Mezarlık mezarlık mezarlık.
Pit.
Ağaç altı mezarlık.
Dur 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 bir dakika sessiz. B yolu. Bıç. Bu bıç sizin için chat.
Mahallemin yolu bir zincirleri kırıp da güçleniriz. Dosta kardeşe aileme dokunma, tsunami gibi döneriz.
Bir tane daha B var.
Tek başınasın.
Ben var. Kesin o cross B'de.
Mezarlıkta abi.
Bak, kendi base'inden geliyor hepsi.
Sus sus sus.
Üç kişi. Kasap. Bir kişi kaldı.
T K geliyor.
Geldi.
Bomba kuruldu.
<laughs> Atamadım T K. <laughs>
Zula
Sağ gideceğiz.
Ya gençler, oyunun sesi çok geliyor olabilir. Ses kasmak için yaptım. Maça comeback atalım diye. Yeşil geçti. <clears throat>
Şeyde.
Video yirmi dakika oldu. Yeşil yeşil yeşil.
B girdik abi.
tam kafadan.
Tamam.
Ben kurdum.
Ambulans üstü biri.
Biz bombayı kuruyoruz abi.
Bir kişi kaldı.
Ambulansta.
Bomba kuruldu.
Burada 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 burada. Yemekhaneye gelsene, bu bıç atacağım. Bıç atacağım. <laughs> Gelin gelin her yeri tutun, bıç atalım. <laughs>
Zula kazandı.
Bombayla geldim. <laughs> Helal.
Bombayı kur ve patlat.
Evet yani içerik çıksın diye arkadaşlar böyle bir şey yapıyoruz. Zevk aldığımız bir maç oldu bence. Yürü ha yürü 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 yürü. Durma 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 yürü bak yürü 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 yürü. Smokladım, gir bak direkt sağdan gir, soldan gir. Soldan sağdan gir. Yeşil yeşil yeşil.
Ağaç altı. B döndük.
Biri yeşilde üstte.
Geri gitti.
Nerede la?
K.
Kaçtı la.
Aa, arkamda bir kere var.
<laughs> Kesemedim.
Zula kazandı.
Bak direkt gelin tamam bak smoke attım da sola dalın. Beni bloklama, beni bloklama, beni bloklama. Adam geldi. Uçtu, yürü yürü sağ blok. Soldan gir.
Gir gir. Aa bombayı kurun bak direkt gel. Yemekhaneden gel Yusuf. Ben kuruyorum.
Abi yeşil ev kırmızı ev arası. Bir. Kırmızı ev gidiyor.
Kuruyorum lan.
Kendi base taraf var.
Yusuf sağa git.
Bomba kuruldu.
Yusuf sağa git. Burada biri var.
İki kişi tam kafadan.
Yusuf yemekhane ne?
Mit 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 mit. Lan adamlar geldi bana. Lan! Ay. Adamlar şimdi neye uğradığını şaşırdı ha. Yürü A yürü yürü yürü. Direkt A yürü.
Nereye geldim ben?
Direkt A girin. Direkt A girin. Smoklayarak girin ama bak. Son ela vermeyin.
Bir tane var.
Yeşil ev tarafı var bir tane.
Yeşil geldi.
Var galiba.
Ses yapmayın.
Yeşil.
Yeşil ev. Yeşil ev.
B dolansana.
Açık. Açık burada.
Cem. B yürü.
Yürü.
Hadi be.
Ben de. Boy.
Sağında. Sağında.
Önüne çıkacak.
Adamsın. B git, B git, B git. Adam A'da, B git. B git, B git, B git. Bot bu bot. Vurursun bot. <laughs> Hadi al bitirelim.
Doğru.
Dikkat abi, B'de, B'de.
A yapar.
Adam kutunun orada, kutunun orada.
Abi görmedim.
<laughs> Cem geldi geldi.
Gladio kazandı.
Aa da dedin. <laughs> Dikkat etmedim
Adam.
Zula kazandı.
kere ya.
Lan oğlum ya, uzatmaya
Evet. Ee,
Maçı kazandın.
gitti lan. <clears throat> Arkadaşlar videomuz süper oldu bence.
Ulan ben B'de tanıyordum, A'da tanıyordum
Şahane oldu. Bu tarz
Bomba
ya.
videolara sizler de katılabilirsiniz.
Oyunu sattık.
bölgelerini koru.
Ben B'deyim, B gelmeyin.
Bu videonun altına yorum ve like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın tabi.
Ben B'ye gidiyorum, B gelmeyin. B gelme.
Yorumunuzu atın. Bu tarz videolarımıza katılın. Discord'a mutlaka gelin. Sizlerle de video çekeriz. Buradaki herkes bizim kardeşimiz. Killer çık geri, killer çık geri, killer.
Bir sonraki Zula videosunda görüşmek üzere.
Allah senin cezanı versin.
Hoşçakalın.
Temiz iş.
B yolu.
Çöpte.
Ben de. Aa ben de. Sen arkalanma abi.
İki kişi, bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Nerede o?
Yeşil evden ses aldım.
Şey var.
Aldın mı?
Öldü.
Zula kazandı.
Adamsın. Ya gençler video biraz uzun oldu ama tam istediğiniz güzel bir video oldu.
Bomba bölgelerini koru.
Bence izlenebilir. Bu tarz videolara herkes katılabilir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Seven kardeşlerimiz destek olsun gençler.
Basın ya bitirek.
Tamam.
Bir kişi kaldı.
Nerede lan? Bok bok.
Tam kafadan. Zula
Video.
Video nasıl çekiliyor abi? Sonra abi.
Aa, aa geldi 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 geldi. Bışlayacağım. B gelmiyor, geri kaçtı.
Bir kişi kaldı.
Çöp çöp çöp.
İki kişi. Temiz Zula kazandı.
Renkler var duydum.
Aa öldüm.
Bu eli alacağım. Salmayacağım.
Aa, zaten bışlayacaktım. Öyle görür. Sağ yap bari. Aa, Cem geldi geldi.
Helal.
Adam.
Zula kazandı.
Arkadaşlar videomuz süper oldu bence, şahane oldu. Bu tarz videolara sizler de katılabilirsiniz. Bu videonun altına yorum ve like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın tabi. Yorumunuzu atın. Bu tarz videolarımıza katılın. Discord'a mutlaka gelin. Sizlerle de video çekeriz. Buradaki herkes bizim kardeşimiz. Bir sonraki Zula videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.